Google reklam verme işlemi nasıl yapılır? Google AdWords, dijital pazarlama platformlarında öncüdür. İşletmeler Google AdWords'ü kullandıklarında büyürler. Google AdWords, sizi yüksek amaçlı, düşük dönüşümlü trafiğin önüne koyar. Çoğu çevrimiçi reklamcılık türünden farklıdır. Reklamlarınızı Google'da gören insanlar satmanız gerekenleri arıyor. Temel olarak Google reklam verme, sistemi aldatmanıza izin verir. Organik olarak sıralamasını istediğiniz yüksek değerli anahtar kelimeleri alabilir ve bugün ilk sayfada gösterilmenin tüm avantajlarından yararlanabilirsiniz. Bir anahtar kelime için sıralama yapmayı denemeye aylar veya yıllar ayırmanıza gerek yoktur. Google AdWords, para ödeyerek daha iyi hizmet alabileceğiniz bir platformdur. Google AdWords nasıl çalışır? Karlı bir Google reklam verme için, anahtar kelime açık artırma sürecini anlamanız gerekir. Google AdWords, web sitenize veya açılış sayfalarınıza trafik çekmek için ödeme yaptığınız bir reklam platformudur. Reklamlarınızın göründüğünden emin olmak için rekabete girmeniz gerekir. Google reklam verme için önemli olan noktalardan birisi, reklamlarınızın alaka düzeyi ve kalitesidir. Yüksek kaliteli reklamlar yaratırsanız, potansiyel olarak tıklama başına daha az ödeme yapabilirsiniz. AdWords reklam verenleri, potansiyel müşteriler Google'da bu anahtar kelimeleri aradıklarında reklamlarını gösterme umuduyla, belirli anahtar kelimeler için teklif verir. Reklamlarının kalitesine ve maksimum tekliflerine bağlı olarak, Google, kullanıcılara hangi sıralı reklamların gösterileceğine karar verir ve daha sonra potansiyel bir müşterinin dikkatini çekmek ve onları tıklamaya ikna etmek reklamınıza kalmıştır. Müzayede süreci. Reklam yayınlamak istediğiniz anahtar kelimeleri seçin ve bir tıklama için ödemek istediğiniz maksimum tutarı girin. Bu maksimum tutar, o anahtar kelime için teklifinizdir. Birisi hedef anahtar kelimelerinizden birini içeren bir arama yaptığında, Google, söz konusu anahtar kelime ile ilgili tüm teklifleri karşılaştırır ve ne kadar teklif verdiklerini ve reklamlarının ne kadar iyi olduğuna bağlı olarak sıralamayı belirler. Bu bir açık artırma olduğu için tek yapmanız gereken birileri reklamınızı tıkladığında her zaman maksimum teklifinizi ödemek zorunda kalmayacağınız bir sonraki en düşük reklam verenden daha fazla teklif vermek. Kalite puanı. Google, reklamlara kalite puanı atar. Kalite puanının amacı, reklam verenleri kullanıcı güvenini korumaya teşvik etmektir. Yüksek kalite puanı, reklamlarınızın Google'ın işletme hedeflerine uygun olduğu anlamına gelir. Düşük puan ise kullanıcı güvenini ihlal ettiğiniz anlamına gelir.
Reklamınız iyi ise, Google sizi daha düşük bir tıklama başı maliyetle ödüllendirir. Reklamınız kötüyse, Google reklamı kaldırdığınız veya değiştirdiğiniz noktaya kadar sizi cezalandırır. Google, kullanıcı güvenini kaybetme riskini ortadan kaldıran düşük kalite puanı için sizden yeterince yüksek bir prim alır. Daha fazlası için w w w nokta şirket rehberim nokta com.